Canlarım, herkese merhaba. Kanalıma, sayfama, kalbime hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu maddiyatımda ne zaman bir düzelme yaşayacağım, maddi anlamda ne zaman bir rahatlık evresine geçişim olacak. Detaylı bir şekilde bunlara bakacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıdaki like tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kuantum enerji kartlarıyla birlikte bu maddiyatla alakalı enerjinize bir bakalım. Kolektifin hayrına olmasını niyet ediyorum. Bakalım sizin için en hayırlı, en doğru cevapları vermesini niyet ediyorum. Enerjimiz maddi konularla alakalı ne yönde evriliyor, ne şekilde gelişiyor ya da yaşadığımız tıkanıklık, blokajlarımız nelerdir? Bunlara hep birlikte bir bakalım. Sizin için niyet ettim. Şimdi ilk başta bana verdiği kart, wow, girişimcilik, büyük minnettarlık, taahhüt. Çok güzel kartlar verdi ve dönüşüm. Wow diyorum, başka bir şey demiyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel kartlar verdi. Şimdi enerji olarak şunu diyebilirim ki güzel gönül dostum. Bu videoya tesadüfen gelmeden öncelikle onu söylemek istiyorum. Gerçekten de bu enerji seni çağırmış. Enerji kartları diyor ki seni çağıran bazı şeyler var. Sana işaretle yollanan bazı şeyler, olaylar ve durumlar var. Bunları görebilmek, yorumlayabilmek, hayatına akıtabilmek, anlamak, kabullenmek, o şekilde bazı adımlarda bulunmak da tamamen senin kendi hür iradene bağlı kalmaktadır diyor. Biz evren olarak sana istediklerini getirmek için çabalıyor, uğraşıyor ve mücadele ediyoruz diyor. Çünkü İlk kart girişimler şunu temsil etmektedir. Aslında işle alakalı olaraktan çok fazla böyle enerji ve çaba sarf ediyorsun zaten. Hani uğraşıyorsun, emek veriyorsun, mücadele ediyorsun. Zaten mücadeleci bir kişiliksin diyor. Zaten uğraşan bir kişisin diyor. Girişimcisin, girişimcilik ruhu sende var diyor. Konuşmayı seversin, iletişim kurmayı seversin, takım çalışmalarında iyisin. Gerçekten de yıldızı parlak bir insansın. Büyük minnettarlık kartını ben altın gibi, yıldız gibi, böyle güneş gibi parlamak olarak da yorumlarım. Yani aslında parlayacaksın. Aslında potansiyelin çok yüksek. Kendini gösterebilecek, kendini farkındalığa ulaştırabilecek, gerçekten istediğin konum ve noktaya, mertebeye erişebilecek, ulaşabilecek gücü ve potansiyele zaten sahipsin. Enerji olarak zaten bütün bunlar sana evren tarafından getirilecek. Yani iş ve maddiyat konularında çok güzel bir düzelme ve iyileşme aşamalarına geçiş yapacaksın. Ancak taahhütle dönüşüm kartı şunu temsil etmektedir. Diyor ki potansiyel olarak yüksek bir potansiyele sahipsin. Gerçekten güçlü bir kişiliksin. Başarılı bir insansın ama emin olmadan bazı şeylere cesaret etmekte sıkıntılar yaşıyorsun. Fakat karakter olarak da bunu değiştireceğini, dönüştüreceğini bilmeni isterim diyor kartlar sana. Yani diyor ki Emin olmadan bazı şeylere bodoslama gitmek istemiyorsun. Bu çok güzel bir şey. Eminlik sağlamak istiyorsun, taahhüt etmek istiyorsun, imza atmak istiyorsun, imzanı koymak istiyorsun, bir mertebe ve konuma yükselmek istiyorsun. İstediklerin gerçekleşsin istiyorsun ama bu evrelerde geçiş yaparken bazenleri çok temkinli ilerleyebiliyorsun. Bu temkinlik, bu kararsızlık, bu emin olmama durumları, olayları veya bazı değişim dönüşüm aşamalarından geçerken de ne yazık ki kararsızlık yaşamak, beklemek, çok fazla böyle enerji dağılması, enerji bölünmesi yaşamak sana iyi gelmeyebilir. O yüzden bazenleri cesaret hiç bilmediğimiz bir yere bir giriş de olabilir. Cesaret dibini görmediğimiz bir kuyuya atlamak da olabilir. Ne çıkacağını bilemeyiz. Belki zarar göreceğiz, belki görmeyeceğiz ama bazı şeyleri risk yani hani teraziye oturtturman gerekiyor. Yani bu risk almama değer mi? Yapmama değer mi? Sonucu hayırlı da olsa, hayırsız da olsa değer mi? Bana ne katacak? Ne kaybedeceğime odaklanmak yerine bana ne katacağına odaklanırsanız şayet iş ve kariyer konularında daha yüksek, daha güzel bir motivasyona ulaşabileceğinizden emin olabilirsiniz. Şimdi enerji kartlarını açmaya devam ettiğimde şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlar ve meslektaşlar, aile, arkadaş ve rehberler. Açıkçası iş ve kariyer konularında çevrenizden çok fazla yardım istiyor. Çevrenizdeki insanların sizin için referans olmasını bekliyor. Veyahut bazı ortaklık girişimleri içerisinde bulunmayı arzuluyor olabilirsiniz. Ancak bu sıralar bu şekilde eylem ya da hareketlerde bulunmanız sizin için şifa verici olmayabilir. Daha çok zarar veya yara alma durumları yaşayabilirsin. Dikkatli ol dedi. Çünkü şimdi çevrenizdeki insanlarla güçlü ve var olan bir kişilik olduğunuzu düşünseniz bile, insan tanıdıklarıyla güçlüdür potansiyeline ulaşmış veya bu şekilde eylem hareketlerde bulunuyor olsanız bile açıkçası en büyük zararı, en büyük düşmanları uzakta değil yakında aramak gerekir diye de bir laf vardır. Şimdi çevrenizdeki insanlar size bazı konularda fayda sağlayacağını ya da aracı referans olacağını ya da ortaklık girişimi içerisinde bulunacağınızı tehdit etmiş, düşünmüş, konuşmuş, masaya yatırmış, tartışmış olabilirsiniz. Ancak çevrenizdeki insanların düşüncelerine göre hareket etmek yerine başkalarının akıllarıyla ya da başkalarının düşünceleriyle hareket etme arzusunda olmak yerine bunu bırakıp kendi bireyselliğiniz, kendi yaratıcı girişimlerinizle, eylemlerinizle harekete geçerseniz iş ve kariyer, parasal konularda daha yüksek bir mertebe ve konuma ulaşabileceğinizden emin olabilirsiniz. Bu durum aynı zamanda şunu temsil ediyor. Bir, kendi adınıza yapmak istediğiniz bazı girişimler, ek işler ya da bir işi bırakıp başka bir işe başlangıç yapmak istiyorsanız şayet veyahut beklediğiniz bir para, bir anlaşma durumu varsa şayet veyahut açıkçası başka bir işte bir para kazancı içerisinde bulunmak istiyor, paramı katlamak istiyorum diyorsanız şayet Bireysel bir şekilde hareket etmeniz sizin daha fazla hayrınıza olacaktır. 1. Çok fazla kişiyle bu durumu paylaşma. 2. Her şey hiçbir zaman garanti altında değildir. Riskleri unutma. 3. Çevrendeki insanlardan destek beklemek yerine yollar kapalı olduğunu gördüğünde durmak yerine farklı bir yoldan nasıl gidebilirim? Farklı tarafa nasıl kazabilirim? Evet, belki benim için kazı yaparken bir kayaya toslayacağım ya da bir kaya çıkacak önüme ama ben başka bir yoldan daha gitmeye hazırım enerjisine ve potansiyeline ulaştığınız takdirde, ki bu içinizde var. Ulaştığınız takdirde daha yüce, daha büyük bir mertebeye ve parasal anlamda bir bolluk bereket yaşama evresinde geçişiniz olacağını söyleyebilirim. Açıkçası burada çünkü sizin çevrenizdeki insanların düşüncesi, yaklaşımı ya da bak o yaptı, bende neden yok tarzı bir durumu bıraktığınız takdirde açıkçası daha rahat bir enerjiyle eyleme geçebileceğinizden emin olabilirsiniz. Şimdi bu kartlarda şunu temsil ediyor. Aa, onun bu arabası var, benimki bir model düşük, hadi bir model yükselteyim demek de maddi anlamda size zarar verir. Yani şöyle söyleyeyim size, açıkçası bütçeniz, maddiyatınız veya durumunuz hangi konuma ve mertebeye uygunsa onunla mutlu olup onunla yetinebilmek de bir noktada önemlidir. Neden? Şimdi para parayı çeker, okey, böyle bir durum var. Bu doğru çünkü para parayı çekmesinin temel nedenine inildiğinde, neden para parayı çekiyor diye sorgulama evresine geçiş yaptığınızda durumun aslında çok basit bir denklemden ibaret olduğunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Neden? Bilinç seviyesi. Bilinç seviyesi nedir? <clears throat> Şimdi kişi kendini hangi hayatta görüyor? Sen hayatında hangi hayatı yaşarsan o hayatı evren sana getirir. Çok lüks bir evde yaşadığını hayal eder. Hayatını çok lüks bir şekilde idame ettirir. Ama kendi bütçeni zorlamadan da ilerlersen evren aslında sana bu lüks hayatı getirir. Şimdi bu zor gibi gözüküyor ama aslında değil canlarım. Bu işte düşünce gücüyle, istek ve arzusuyla birlikte hayatımıza bazı şeyleri çekmek olarak da adlandırılır. Çoğu kişinin zaten bu tarzda durumlarda ve eylemlerde bulunduğunu da kendi gözlerinizde görebilirsiniz. Birçok ünlü, birçok araştırmacı, yazar yani bu tarzda olayları kendi hayatlarına çekerler. Bunu araştırabilirsiniz. Kendi hayatını, kendi yaşantını ve kendi standartını yükselt demek ister bu kartlar. Çevrendeki insanlara özenerek ya da ah keşke diyerek değil ya da ben yapamıyorum, olmuyor, bırakamıyorum demekle değil. Kendi içinizde yaratıcı girişimlerde bulunarak o potansiyel ve bilinç seviyesine ulaşarak aslında bu hayatı çok rahat bir şekilde çekebileceğinize işaret eder. Hanenizde veya hayatınızda sorumluluğunuzun altında olan kişiler, paranızı paylaşmak zorunda olduğunuz bireyler ve üyeler varsa da şayet bunu bir işte param sadece bende kalmıyor, nasıl biriktirebilirim şeklinde değil, denge ve teraziye oturturarak da sağlayabilirsiniz. Misal örnek veriyorum, bana gelen çoğu danışanlıkta yaşadığım bir durum.
İşte diyorlar ki Gözde Hanım ben kredi çekmişim işte şu kadar falan para. İşte elime geçen para şu kadar. Ben nasıl biriktirebilirim ki? Ben nasıl istediğim hayatı, standartı yaşayabilirim ki? İşte aileme de bakıyorum. Para çok fazla gidiyor. İşte 5000'lik gelirim var ama 7000 8000'lik harcıyorum. Üstüne açığım var, üstüne ödemelerim var. Ne yapacağımı bilemiyorum. Çok haklısın, doğru. Haklısın. Biriktirmek zordur ama şimdi sen bunu derken eve harcanan para ne kadardır hesap kitabını da yapmak gerekir. Bu çok zor bir denklemdir aslında. Tamam, basit, yapması kolay gibi gözüküyor ama insanın bunu anlayıp hayatına uyarlaması zor kısımdır. Şimdi bu kısmı, bu evreyi anladığınız takdirde parayı çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz aslında. Nasıl? Misal örnek veriyorum. Şimdi evlendiniz diyelim, ev aldınız diyelim, araba aldınız diyelim, yatırım içerisine girdiniz, bir kredi çekme ya da maddi anlamda iş kariyer hayatında zorlanıyorsunuz diyelim veyahut şu anda bir işsizlik durumu yaşıyorsunuz, iş başvurularında bulunuyorsunuz ve cebinizde harçlığınız yok diyelim ya da yaptığınız bir yatırım var, yatırımın sonucunu, karşılığını tam anlamıyla almakta sıkıntılar yaşadınız ya da bir iş konusunda atılım içerisinde bulunup bir riske gireceksiniz. Bunda bir batış olacak ya da bir çıkış. Araftasınız, dengesizlikler yaşıyorsunuz, emin değil ve net değilsiniz diyelim. Şimdi bu tarzda bir durumda yapmanız gereken şey şunlar. <clears throat> Bir defter alın, bir kağıt kalem alın ve çizin. Aslında zihninizde yaptığınız hesap kitaplar, programlar, gittiğiniz yerler, harcadığınız para, gelen para, giden para, yaşantı, stres, sorumluluğunuzda olan insanlara verilen paralar. İşte bunların hepsini aslında bir kronolojik sıraya döküp önünüzde bir resim, bir tablo olarak oluşturursanız şayet sizin için yolu daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ya ben burada hata yapıyorum olgusunu çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Ya da ben bu şekilde bunu riske atıp bunu bir hazinede tutarsam benim için daha karlı olur diyebilirsiniz. Aslında bu kişinin kendi ulaşması gereken bir bilinç seviyesidir. Yani şu anda bu videoya denk geldin. Bu senin için ufak bir adım. Devamı da senin çabana kalmış bir durumdur. Nedir? Eşeğini sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Sen eşeğini bağlamadan Rabbim korur deyip yan gelip yatarsan olmaz. Bazı şeyleri de garanti altına almak, bazı konulardan fedakarlıklarda bulunmak ama bunu da bir köşeye atıyorum ve hayatımı devam ettiriyorum evresine geçiş yaparaktan aslında istediğiniz noktaya ulaştırabilirsiniz. Hiçbir şey imkansız değil. Hiçbir şey imkansız değil. Önemli olan sizi bunu ne kadar görebildiğiniz. İmkansızlık aslında göremiyorum demektir. Bilemiyorum demektir. Yolun içerisinden çıkamıyorum demektir. Yazarak anlayan bir insansanız yazın. Çizerek anlayan bir insansanız çizin. Sesli mesajlarla anlayan bir insansanız mesaj atın kendinize. Sesli mesaj atın. Videoya çekerek, izleyerek aklınızda tutabiliyorsanız videoya çekin. Yani nasıl bir potansiyele sahipseniz potansiyelinizi kullanabilirsiniz. İşleyen demir paslanmaz. İşletin kendinizi. İşleyin o demiri. İşleyin ki paslanmayın. Fark edin, anlayın. Bu sayede maddi anlamda da yükseliş sağlayacaksınız zaten. <clears throat> Ben bunlardan bahsettim. Işık kartları bana rahibeyi verdi.
Yani ışık kartları diyor ki nasıl öne çıkıp yol gösterilmeye çağırıyorsun? Yani öne çık. Göster kendini, konuş, ifade et, bul. O yol var. Zaten var. O yol bir yere gitmiyor. O yol seni bekliyor. Senin gitmeni, senin gelmeni bekliyor. O yolda nasıl ilerleyebileceğine karar vermen gerekiyor. İçini bazı kemiren kurtlar var diyor. İçini kemiren kurtlar varsa da kendi hissiyatlarına güven. El alem ne der ya da arkadaşlarım ne diyor değil. Ben ne hissediyorum, ben ne düşünüyorum? Neden bunun doğru olduğunu düşünüyorum? Neden bunun yanlış olduğunu düşünüyorum? Sorunun temeline inmek aslında size daha fazla şifa verici olacaktır. Bilginiz olsun. Çok fazla bazı olaylara sıkı sıkıya tutunmak da sizi parçalar. Yani yapamıyorum olgusuna sıkı sıkı tutunmak da ya da vermek zorundayım ne yapayım deyip tutunmak da bunu parçalamanıza neden olabilir. Ne yapabilirim ya da olmuyor ya da mecburum ya da böyle ya da şöyle işte bekliyorum çok olumsuz cevap aldım. Yani dikkat edin, ampul tek seferde bulunmadı. 101. denemede ampul bulundu. Tesla böyle elektriği bizzat böyle parmağını şıklatıp elektriği keşfetmedi. İcatlarını bir anda yapmadı. Deneyeceksin, yanılacaksın. Deneyeceksin, yanılacaksın. Yani bazı şeylere olmuyor deyip sıkı sıkıya da tutunma. Olmaya da bilir. Hayat bu. Daha yarınımızın garantisi yok. Sen bazı şeylerde çok çabuk evhamlanma. İstediğin zaman istediğin noktaya ulaşabilecek potansiyele sahipsin. İçsel tapınak, yani kendine adama. Ben bu yola baş koydum, gideceğim. Baş koydum ya, ne olursa olsun gideceğim. Yani bu yangına körükle gitmek değildir aslında. Bu bir nevi senin kendi içinde hedefe odaklı gitmektir. Pes etmemektir. Pes etmediğin takdirde zaten sonuca ulaşacaksın. Merak etme demek ister sana. Ay kehanet kartları da diyor ki <clears throat> düşlerine inan. Coşkulu bir doruk noktası senin için zaten yaklaşıyor. Hayallerinin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Bunu uygulayabileceğin, olabilecek. Yani şimdi şöyle söyleyeyim sana canım benim. Ben sana demiyorum ki cebinde 100 lira varken git 200'lük bir iş yap. <clears throat> Ya da cebinde 100 lira varken git 300'lük bir yemek ye. Hayır. Aslında uygulayabileceğin bir plana ihtiyacın var. 100 liran varsa 20 lirayla 10 lirayla başla. 200 liran varsa 50 lirayla başla. Yani başlangıcın ufak ufak emin adımlarla sağlamını temel oturtaraktan ilerlesin. Bodoslama ben direkt işte bu mertebe, bu konum, işte şu yatırım, bu girişimcilik. Yani bu şekilde ilerlersen çok bocalarsın, zorlanırsın. Ne diyorum sana? Dengeyi, teraziyi oturtturarak ilerle. Bu sayede parayı çok rahat bir şekilde kendi hayatına akıtabilirsin. Senin için harekete geçme zamanı geldi de geçiyor. Bakalım tarot kartları bu dönemde ve süreçte yaşayabileceğin evreler ve olaylar nelerdir? Net bir şekilde de onu yorumlayalım. Senin için zaten harekete geçme zamanı geldi. Işık Kahini Tarot'un bakalım bu durumla alakalı sana tavsiyeleri neler olacaktır? Sana neyi tavsiye edecektir? Bakalım.
Bolluk bereketlilik enerjisine geçiş yapıyorsun zaten. Bolluk bereketliliği yaşayacaksın zaten. Hiç merak etme canım benim. Şimdi diyor ki şu anda üzgünsün, biraz kendini kapatmışsın. Kapat. Nasıl ki mutluluk normal bir duygu, yaşanması gerekir. Üzüntü de hayal kırıklığı da aslında sonuna kadar yaşanması gerekir. Çünkü bir duyguyu kendi içinde çözüme ulaştırmadığın takdirde, içsel olarak baskıladığın takdirde bunun geri dönüşü sana daha büyük bir patlamayla olabilir. O yüzden bazı duygularını anla, kabullen, ona göre harekete geçmek senin için şifalandırıcı olacaktır. Şu sıralar çevrendeki insanlardan yana zarar alabilme ya da almış olduğun bir zarar durumu söz konusu olabilir. Kendi köşene çekilmiş bir enerjide olduğunu gördüm. Ama bu kendi köşene çekilmişlikle birlikte çevren tarafından anlaşılmadığını düşündüğün enerjilerle birlikte aslında yapacağın atılımlar, ilerleyeceğin yollar senin için şifalandırıcı olacak. Çünkü yeteneğe sahipsin. Sihirbaz kartı. Aslında çok yetenekli ve dört elementi kullanabilecek potansiyele sahip olduğunu da ifade eder. Bir nevi manipüleye de açık olduğunu ifade edebilir aslında. Çünkü verici bir insansın. Alıp onu yoğurup başka bir şekilde sokabilecek olan insanlar genelde <clears throat> bu neden bunu düşünür, bu neden bunu düşünür diye de sorgulamayı severler. O yüzden sorgula, bak, merak et ama bu evrede ve bu yolda ilerlerken dengenden şaşma. Dengen, sınırın, çizgin, neyi yapabilirim, neyi yapamam, potansiyel, ulaşacağım nokta. Yani bunların da hepsini göz önünde bulundur. Bunları da göz önünde bulundurduğun takdirde senin için hayırlı ve zorlu bir mücadele. Ama bu mücadele sonrasında gelecek olan kutlamanda seni hali hazırda bekliyor olacak. Sancılı bir süreç yaşayacaksın ama para dokuzlusu bolluk bereketliliği temsil eder. Bolluk bereketlilik kutlaması sana yakın bir zamanda geliyor. Bekle, sabırlı ol. Bu evrede bazı şeyleri ardında bırakmak, vazgeçmek ve yara almak, mücadele, koşma, üzüntü, gözyaşı hepsini yaşayacaksın. Ama nasıl ki bu yaşına gelene kadar bazı şeyleri öğrendin, gördün, bilinç seviyesine ulaştın. Bu yolda ilerlerken de bir şeyleri anlayabilme, görme, fark edebilme, evrimleşme yaşayacaksın diyor. Nasıl ki bir sevdiğimiz insandan yara görmeden herkese güvenmeme gerektiğimizin farkına varıyoruz. Yani bu durumda öyle aslında. Sen her insanla aslında bir şey öğreniyorsun. Evrimleşiyorsun, değişiyorsun ve dönüşüyorsun. <clears throat> Bu sayede bolluk bereketliliğe çok daha rahat bir şekilde ulaşabileceğinden emin olabilirsin. Şimdi müneccim destemize de üzerinizde bir ağırlık, size negatif enerji veren kişiler veya olaylar, durumlar, nazar ya da büyü tarzı durumlar yaşıyor musunuz? Bunu soralım. Sizi engelleyen bu tarzda olaylar hayatınızda gerçekleşmiş mi, olmuş mu? Bir de buna bir bakalım. Bu tarzda olaylar ve durumlar olmuş mu? Bu tarzda olaylar ve durumlar. Harut Marut. Geçmişte yaşanılan bazı büyü durumlarıyla karşılaşmış olabilirsiniz canlarım. Evinize, hanenize, kişiye yapılmış Bir büyü durumuyla karşılaşmış olabilirsiniz. Harut, Marut ve Cin kartını verdi. Bu durum hala devam ediyor mu diye sordum. Cihan, kazanmak. Aslında hayır. Geçmişte yaşadığınız bu tarzda bir olayla karşılaşmış ama bunun enerjisini, bunun negatifliğini, bunun size yaşattığı yankıları aslında yavaş yavaş hanenizden, üstünüzden atmış bir vaziyettesiniz. Şu anda bunun acısını çekme durumu var mıdır diye sorduğumdaysa da hayır. Aslında bu durum sizin hayrınıza olduğunu, ilerleyen vakit ve zamanlarda da doğru zamanda aslında bereketin size ulaşacağını söylemek ister. Şu anda biraz körpe, Leyla yani. Hani farkındalık sahibi olmadan ilerleme evreniz, durumunuz var. Ama farkındalık sahibi olduğunuz durumda, piştiğiniz durumda siz Şems, bilgelik. Yani siz aynı Şems Tebrizi bilirsiniz zaten. Şems yani bilgelik seviyesine geçeceksin. Aslında seçilmiş bir insansın. Bu dünyaya boşuna gelmedin. Bir görevin, bir amacın var. Herkes bu görevi ve amacı tamamladıktan sonra zaten bu dünyadan göçme durumları da var. O yüzden sen bu yolda ilerlerken hem amacını, görevini anlayacaksın. Görevini de yerine getireceksin, başaracaksın, potansiyeline ulaşacaksın. Ve içinde bulunduğun bu evreler ve durumlarda geçmişe dönüp baktığında da iyi ki yaşadım, çok şükür diyebileceksin. Çok hayırlı, güzel bir yolculuk içerisinde bulunabileceğinden de emin olabilirsin. Çok güzel çıktı. Gerçekten güzel çıktı. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıya beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı, aşağıya da yorum bırakmayı unutmayın. Ben yorumları okuyorum. Yani yorum bırakmanız beni çok mutlu ediyor. Çekinceniz olmasın. İstediğinizi yazabilirsiniz. İşte ben şöyle bir durum yaşadım deyip burada paylaşım da yapabilirsiniz. Sohbet de edebiliriz. Yani işte Gözde Hanım, iş konusunda ben işte çevremden şöyle bir ihanete uğradım. Böyle böyle olaylar yaşadım da diyebilirsiniz. Veyahut bir yatırım içerisinde bulunacaktım ama yaşadığım şu maddi sıkıntılık ya da pandemiden dolayı bunu bunu yaşadım ama şöyle toparladım da diyebilirsiniz. Yaşadığınız bazı olaylar veya başardığınız evreler varsa da bu videoyu izleyen, yorumları okuyan kişilere ilham da olabilirsiniz. Yani ne istiyorsunuz aslında aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben okurken de çok büyük keyif alıyorum çünkü. Sizin için şifa, yolunuza ışık olsun. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.